İnci kefalimize kardeş geldi. Bugüne kadar bildiğimiz bilgi Van Gölü'nde sadece inci kefalinin yaşadığı, başka bir canlının yaşamadığı ama iki yıl önce dalış yapan jandarma ekiplerimiz aşağıda oluşan mikrobiyalitelerin çevresinden oluşan tatlı su habitatında başka bir balık türünün olduğu tespit edildi. Bunun üzerine yüzüncü Yıl Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi ve Bandırma on yedi Eylül Üniversitelerimizin hocaları çalıştı. Bu çalışmanın sonucunda bu balığımız tescil edildi, dünya literatürüne girdi. Bu yaşaması, üremesi hepsi o mercanın etrafında gerçekleşmekte. İşte resmini de gördüğünüz bu mercan balığımızı insanlar görmek için artık Van Gölü'nde dalış yapmak isteyecekler. Van Gölü zaten bizim turizmimiz için bir cazibe merkeziydi ama gölün derinliklerinde bulunan mercanlar artık ayrı bir çekim merkezi. Onun için bu balığın keşfedilmesinde emeği geçen jandarma personelimize, başta Mustafa Sarı hocamız ve Mustafa Akkuş hocamız olmak üzere hem Hacettepe'deki hocalarımıza hem de Bandırma Üniversitemizdeki hocalarımıza Van halkı adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu balığımızı Van'ın sembollerinden biri haline getireceğiz. İnci kefalimizle mercan balığımız inşallah artık bölgemizin sembollerinden olacak.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, bundan yaklaşık iki sene önce iki bin on sekiz yılında yine bu noktada e, buluşmuştuk. Ve jandarma dalış timindeki görevli Hayrullah Söylemez tarafından yeni bir balık türü görüldüğünü ve Van Gölü'nde inci kefali içi, inci kefali harici yeni bir balık türünün yaşadığını sizlerle paylaşmıştık. Aradan geçen yaklaşık iki sene zarfında balıkla ilgili çok detaylı çalışmalarımızı yaptık. Ankara Hacettepe Üniversitesi'ndeki değerli hocalarımızla beraber ve iki hafta önce de dünyanın çok saygın bilimsel dergilerinden birisinde bunu yayınladık. Ve böylelikle bilimsel olarak da Van Gölü'nde inci kefali harici yeni bir türün olduğu tescillenmiş oldu.
Artık e, bu bilgi Van Gölü ile ilgili literatürü baştan aşağı değiştirmiş oldu. Çünkü iki sene öncesine kadar hep Van Gölü'nde tek tür balık yaşadığını söylüyorduk. Ama artık inci kefaline yeni bir kardeş balık geldi. Van Gölü küçük mercan balığı olarak adlandırdığımız bu balıkla beraber artık gölde incimizin yanında bir de mercan balığımız oldu. Dünyanın en büyük mikrobiyalitleri ya da Van Gölü mercanları dediğimiz bu yapılar, en büyükleri dünyadakiler Van Gölü'nde bulunuyor. İşte yeni türümüz de belki de dünyanın en dar habitatlarından biri olan Van Gölü mercanlarının üzerinde yaşıyor. Şu ana kadar Van Gölü'nde iki farklı noktada mikrobiyalitlerin, yani Van Gölü mercanlarının üzerinde yaşadığı bu balığın, yani Van Gölü küçük mercan balığımızın yaşadığı alan tespit ettik. Balığımız boyut olarak beş santimetre yaklaşık boyunda. Fakat e, etki olarak bilim dünyasında çok çok daha büyük bir etki uyandırdı. Çünkü inci kefalinden farklı olaraktan bütün yaşam döngüsü Van Gölü'nde dönüyor. Yani inci kefali her ne kadar bütün yaşamını Van Gölü'nde sürdürse de üremek için akarsulara göç ediyor. Fakat yeni türümüz üremesini, beslenmesini, bütün hayat döngüsünü Van Gölü'nde sürdürüyor. Van Gölü aslında bir balığın yaşaması için oldukça zor bir ekosistem. Yani suları tuzlu ve sodalı, deniz olamayacak kadar tuzlu, tatlı su olamayacak kadar da e, acı su özelliğinde. Dolayısıyla, dolayısıyla bir balığın yaşamasının zor olduğu bir ekosistem. Fakat yeni türümüz inci kefalinin aksine bütün yaşam döngüsünü Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı sularında sürdürüyor.
Hocam emeklerinize sağlık.